Zararlıdır.
Ailemizin görüşünü ailenin reisi olarak sizlere açıklamak istiyorum. Konumuz nedir efendim? Motor nedir? Motor nedir? Ne işe yarar? Bu konuda ailemizin görüşünü sizlere anlatacağım. Motor bildiğiniz gibi efendim, karayolunda gördüğümüz bir takım arabalar, tomobiller, otobüsler ve kamyonların motor kaput kapağının altından tıkır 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 çalışan alete motor denir. Şimdi efendim motörler kendi kapasitelerine göre sınıf sınıf ayrılırlar.
Ya usludur la, usludur la.
Mesela örneğin faraza 1300 motor vardır, 1600 motor vardır, 2000 motor vardır efendim. 1300 motor küçüktür, ufaktır.
Ya usludur la, usludur la.
Eğer küçük motora fazla yüklenirsen motor yatak sarar. Ve küçük motor şöyle çalışır efendim devamlı. Ver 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 ver.
La de usludur la, usludur la.
1600 motor biraz daha orta sınıf dedikleri yani aile tipi motordur. Bunlar da ver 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 diye çalışırlar. Fakat parası olanlar 2000 motor alabilirler. 2000 motor da vur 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 diye gurur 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 semaver gibi çalışır. Ama çok paran varsa kardeşim o zaman V8 dedikleri Amerikan oto alırsın. Amerikan oto da enteresandır. Bu Amerikan otoya yüklendiği zaman diye çalışır efendim. Fakat bu motorların aşınma tehlikesi vardır. Fakat ama aslında bizim için en uygun olanı nedir? Dizel motordur. Çünkü dizel motor fazla kapris yapan bir motor değildir. Vurdukça gider, bastıkça gider. Korkmayın efendim, aşınmaz, dert yapmaz, keder yapmaz, hata yapmaz. Arada bir sadece bunun arıza yaptığı zaman yataklarına bakılır, gereken tedbir alınır. Delikanlı adamların hepsi dizel motor kullanır. Mesela yanımda delikanlı bir kardeşim var. Bilal kardeşim, o da bizim gibi dizel motor hastası olduğu için dizel motor kullanır ve keyfiyle ortalığı yıkar, geçirir şarkılarına, türkülerle. Bilal'cim bir yazdır bakalım da bir güzel dizel motor bir görelim.
Kaleden top atarlar, vay leylim aman. Güzele söz atarlar, esmerim aman.
Oh!
Güzellerin uğruna, vay leylim aman.
Hey, hey, hey!
Çirkinleri yakarlar, esmerim aman. Olamaz dediler leylim, saramaz dediler leylim.
Hey, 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 hey!
Leylim bir tanem leylim, leylim esmerim leylim.
Oh!
Olamaz dediler leylim, saramaz dediler leylim. Leylim bir tanem leylim, leylim esmerim le.
Eyvallah kardeşim.
Ama.
Ya yeter lan, karı gibi oynatıp duruyorsun la.
Eyvallah, eyvallah.
Uy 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 maşallah. Ne o motor arada yıkayıp yağlamak lazım değil mi be?
Yıkayıp yağlamak lazım ama arada bir de yavrum bunun havasını da almak lazım.
Ya ne biliyorsun
Ben de motor istiyorum, ben de motor istiyorum.
Merak etme yavrum, sana motorum kararını
Ya ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Gittim be.
Barışçı nerede? Barışçı nerede?
Yollarına.
Susunuz. Lütfen susunuz. Biz zuzaylılar Türkçe pop istemiyoruz. Lütfen bizi bozmayınız ve de yormayınız. Tekrar merhaba. Biz zuzaylılar için araba kullanmak konusu son derece önemlidir. Biz aracımızı kullanırken en başta kendi hayatımızı garanti altına alır, başkalarının da hayatına her zaman saygı ve sevgiyle bakarız. Aracımı kullanırken trafik kurallarına sonuna kadar uyarım. Öyle ki arabayı benden önce eğer sevgili eşim kullanmışsa koltuk ayarını, ayna ayarını yeniden kendime göre yaparım. Seyahatler sırasında asla aracımızda kabuklu yemiş, gürültülü, haşırtılı, patırtılı yiyecek maddeleri asla kullanmayız. Çocuklarımızın ve kendimizin sağlığı açısından sigara içmeyiz. Uzun seyahatlerimizde eşim evden yaptığı zeytinyağlı dolmaları, kekleri ve termosa koyduğu ve genel olarak hepsine yolluk dediğimiz gıda maddelerini getirerek güzel bir seyahat yapmamızı temin eder. Ve seyahatlerde hoşça vakit geçirebilmek için karşıdan gelen arabaların plakalarına bakarak tek mi çift mi oynarız. Muz değil yavrum, 80 günde devre alem, 80 günde devre alem. Ne dediğini anlayamadım evladım ama karisör, karisör.
Ah Sübap.
<laughs> Şimdi uzun seyahatlerde bize eğlendiren tek mi çift mi oyununu bir de aile arasında tekrarlayacağız. Sevgili karıcığım, şimdi sana soruyorum. Tek mi, çift mi?
Tek.
Çift sevgilim, kaybettin. Ama ne demişler? Az osuran candan, çok osuran gazdan. <laughs>